Begüm, neredesin? Begüm. Begüm.
Sürpriz!
Begüm, neler oluyor?
Bize yeni bir oyun hazırladım.
Pek heyecanlı bir oyun herhalde.
Hazırsan hemen anlatıyorum.
<laughs> Hazırım.
Sen bana bir sayı söyleyeceksin. Sonra o sayının bulunduğu karttaki resimle ilgili bir deyim söyleyeceğiz.
Hiçbir şey anlamadım. Deyim ne?
Genellikle gerçek anlamından ayrı kullanılan kalıplaşmış tanımlama, pekiştirme sözlerine deyim diyoruz.
Ve böyle söyleyince daha iyi anladım sanıyorsun.
Aslında deyimleri günlük hayatta o kadar sık kullanırız ki. Bak şimdi sana bir örnek vereceğim, hemen anlayacaksın.
Evet.
Mesela ben sana ne dolaplar çeviriyorsun çuçu diye sorsam ne anlarsın?
Gizli bir iş yapmışım ve sen bana bunun ne olduğunu soruyorsun.
Evet işte bu. Dolap çevirmek bir deyim işte.
Şimdi bana bir sayı söyle.
Sonra o sayının olduğu karttaki resimle bir deyim bulmaya çalışalım.
Hadi bakalım. Beş.
İşte beş numaralı kart.
Bir yelken.
Evet, yelkenle ilgili bir deyim bulmamız gerekiyor. Hmm, buldum.
Aa, ipucu ver.
Yelkenleri,
Yelkenleri.
yelkenleri...
Su, sular. Yelkenleri su.
Evet.
Ah, senden duymuştum bunu. Yelkenleri suya indirmek.
Evet işte bu, harikasın. Yelkenleri suya indirmek. Yani durumu kabullenmek, inattan vazgeçmek.
Tamam, şimdi daha iyi anladım oyunu. Bu sefer yardım gerekmeden bulacağım. Dokuz.
Göz.
Oo, gözle ilgili deyim çok. Hazırsan başlıyorum. Birinin gözüne girmek, yani kendini ona beğendirmek anlamında bir deyim. Hmm, sonra gözden düşmek, yani eskisi gibi değerli olmamak. Hatta bak şimdi seni çok şaşırtacağım. Göz kulak olmak, yani ilgilenmek, korumak, hatta göz gezdirmek, şöyle bir bakmak anlamında.
Çuçu, sen bunları nereden?
Ya Begüm'cüm, dikkatli düşününce bildiklerimi daha kolay hatırlıyorum. Oyunu önce anlamadım ama bütün dikkatimi buraya verince birden aklıma geliverdiler. Demek ki daha önce ben bunları duymuşum.
Evet, oyunun başında da söylemiştim ya, deyimleri günlük hayatta farkında olmadan çok sık kullanırız diye.
On bir.
Kolay mı?
Hmm, kulak. Aa, buldum. Can kulağıyla dinlemek. Yani çok dikkatli dinlemek.
Sen öğrendin bu oyunu.
on üç.
Hmm. Bu biraz zor gelebilir ama...
Haklısın. Bu bir açık kapı resmi. Ama ben bununla ilgili bir deyim galiba hiç duymadım.
Açık kapı bırakmak.
Açık kapı bırakmak?
Sana açık kapı bırakıyorum. Biraz daha düşün istersen.
Aa, anladım. Bana bir şans daha veriyorsun.
Evet, çok zekisin.
Çok zeki bir arkadaşım var da ondan. Ayrıca bana hazırlayacağın yeni oyunları dört gözle bekliyor olacağım.
Evet. Çuçu, sen harika bir papağansın.